Yatırım Finansman.
Nuri Sevgen zamanı hatta kızacak bize şimdi.
Günaydın Nuri Sevgen, hoş geldin. İyi haftalar.
Günaydın, hoş bulduk.
Hafta sonu Nuri Sevgen'le bir video da yayınladık. O da gerçekten çok beğenildi. Bizim tarafta, bizim şirketin YouTube kanalına izleyicilerimiz bakabilirler. Hafta başlamadan bu yayın sonrası diyelim. Nuri Sevgen, çok yoğun bir hafta. Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamaları, hafta sonuna doğru gelen kredi kart düzenlemesi ve Merkez Bankası kararı diyeyim. Sözü sana bırakayım. Geçen hafta önemli bir yerde sanırım kapatmıştık. 8828, ne dersin?
Şimdi hafta sonu Mehmet Şimşek'in haberi çok duyulmadı aslında. Yani senin işte paylaşımları sayesinde biz de öğrendik. Yani böyle bir kanala çıkacağı, yayına çıkacağı, hatta yani daha böyle ekonomi kanallarının değil de daha farklı bir kanalı seçmesi de garip geldi aslında. Açıklamalar tabii çok şeydi, böyle normal beklediğimiz cümlelerdi ama Mehmet Şimşek'in bu kadar ekranın karşısına çıkıyor olması, acaba hafta sonu özellikle çıkıyor olması sabah saatlerinde bir şey olacak mı tedirginliği yaratmadı değil. Ama görüntü itibariyle bir şey söylemedi ekstra piyasayı bozacak ya da piyasada bir reaksiyon yaratacak. Biraz daha sakinleştirici cümlelerdi. Tabii piyasa burada hala seçim sonrasında odaklı gibi görünüyor. Yani gördüğünüz zaman en önemli sıkıntımız faizler ne olacak, ekonomide seçim sonrası neler olacak? Bunların hepsi zaten kaç gündür konuşup duruyoruz. O yüzden borsayı günlük olarak konuşalım. En basiti o. Cuma günü bir satış geldi. Satış dalgası devam ediyor. Ve kritik olarak dediğimiz daha önce döndüğümüz, yani biz buradan 6 Mart tarihinde görmüştük en son 8730'lar seviyesini. İşte 9400'ün oraya kadar gelmişti. Sonrasında Fitch'in açıklamaları öncesinde yukarı doğru bir atak olmuştu. Fitch not arttırdıktan sonra yeniden aynı seviyelere yaklaştık. Şimdi 8700-750 bölgesi kritik bölgemiz. Daha önce destek olarak çalıştığı için kritik bölgemiz. Bakalım yeniden çalışacak mı, onu takip ediyoruz. Yukarıya doğru dönüş olacak mı hocam? Piyasa yukarı dönecek mi noktasında yatırımcıların bakacağı şey 9000 seviyesi. Hala aynı şeyi söylüyorum. Hem psikolojik hem de teknik açıdan önemli bir seviye. 9000 üzerinde bir kalıcı olarak bir tutunma olmadığı sürece yukarı doğru bir hareketten teknik açıdan bahsetmek mümkün değil. O yüzden aşağıda 8700-750 bölgesini takip edeceğiz bugün. Yurt dışı piyasalara baktığı zaman future'lar bir miktar artı da genel hava itibariyle içeride işte dolarda bir miktar olması gerekenden daha yüksek bir hareketlilik gözlemliyoruz. Olması gerekenden kastım şu. Genelde Merkez Bankası 0.12-0.15 arasında yükseltiyordu. Bugün dolar TL'deki hareketi kuru. Bugün 0.60, hadi 3'e böl. 3 günlük hareket diye düşün. 0.20 gene yüksek bir oran normalin üzerinde. Bunun dışında baktığım kadarıyla CDS'ler çok ekstra bir şey yok. Faizler, swaplar henüz hala Londra açılmalı ama genelde açılma öncesindeki swaplar da kabaca aynı.
O yüzden bugün senet bazlı hareketleri göreceğiz. Bazı bilançolar beklentiden oldukça kötü geldi diyebilirim. Enflasyon muhasebesi etkileri gözlemleniyor burada. Mesela Koç Holding'in bilançosu ki sektörde ve borsada oldukça itici güç büyük şirketlerden biri. Beklentinin altında geldiğini düşünüyorum ben. Ve enflasyon muhasebesi itibariyle de bunun etkilerini bilançoda gözlemliyoruz. Bunları koyduğunuz zaman da bugün piyasa çok da öyle umut verici, süper yükselecek bir hava içerisinde değil. Aşağı doğru eğilimde 8700 tutacak mı tutmayacak mı ona bakacağız. Çünkü dolar bazında da kritik bir noktadayız. Dolar bazında da 274-75 bölgesi yine daha önce döndüğümüz noktaydı. Bunun altında 200 günlük ortalama olan 272-270 bölgesi var. Buraya kadar geriler mi onu izleyeceğiz. Yani aslında özetle söyleyeyim, çok da uzatmaya gerek yok. Bugün iyi bir piyasa olacakmış gibi bir görüntü yok. Ama 8700'de tutunursa bir yataya girip yukarı doğru tepki verme olasılığı olan bir piyasa var diyebilirim. 9000 geçilmediği sürece de şu anda moral verecek bir durum da maalesef teknik açıdan yok. Görüntü itibariyle biraz sıkıntılı, durgun seanslara gireceğiz. Tabii Merkez Bankası'nın dediğim gibi 21'inde bir toplantısı var. 21'inde yapılacak olan toplantıda faiz arttırım gelir mi beklentileri şu anda piyasa speküle ediliyor ama ben böyle bir faiz arttırımının seçimden önce geleceğini sanmıyorum. Zaten merkez bankalarının politika faizleri yön gösterirler. Yani bak resim Fed. Fed ne yapar? Merkez Bankası'nın yani Fed kendi faizini arttırır ya da arttırma ile ilgili öngörü verir. Asıl piyasada likiditeyi çektiği için piyasa zaten kendi kendine oralara gelir ya da daha üzerine çıkar. Bizde Merkez Bankası'nın politika faizini arttırmasına gerek yok. Şu anda göstergelerin değişmesine gerek yok. Zaten piyasada mevcut faizler işte 46,5 TL ref, gecelik takas bank faizleri de %47'ler civarında. Yani zaten 200 baz puan civarında bir artıştan bahsedebiliriz ortalamada. O yüzden Merkez Bankası'nın 500 baz puan arttırmasını 21'inde özellikle seçimden hemen bir hafta önce, neredeyse bir hafta önce yapmasını ben beklemiyorum. Ama seçimlerden sonra bu sıkılaşmayı hem vadeli kontratlarda gözlemliyoruz. Çünkü vadeli kontratlarda bundan sonraki yani Nisan, Mayıs, Haziran ve Aralık'a kadarki dönemde faizler ortalama 49-50'lere yaklaşmış durumda. Bir faiz artırımı ya da sıkılaşmanın artacağını zaten gözlemliyoruz. O yüzden Merkez Bankası spekülasyonu bu hafta yapılır ama bir faiz artırımı gelmesi benim açımdan sürpriz olur diyebilirim.
Diyelim ki ya ben de aynı kanaatteyim. Herhalde bunların bir sonucunu bekler diye düşünüyorum ben de ama bir yandan da acaba metinde önümüzdeki döneme ilişkin böyle hakikaten yönlendirici bir şey de olur mu? Birkaç cümle peş peşe edilir mi diye de düşünüyorum. Edilmeli mi diye de sormak istiyorum.
Ya piyasada çalışan bir profesyonel olarak benim orada bakacağım şey şu olur. Hedef var ya, %36'lık hedef. Burada revizasyona gidilecek mi, gidilmeyecek mi? Eğer %36 hedefi tutturulmaya devam edeceği yönündeki görüş sürerse o zamanki %67 enflasyonu 36'ya düşürmek için yapacağınız şey belli. Çünkü Türkiye'deki enflasyonun en büyük sebebi parasal arzdaki büyük artış. Bu likiditenin çekilmesi anlamını taşır. Bu durumda da önümüzdeki dönemde faizler likiditeyi çektiğiniz zaman piyasada paranın maliyeti artacağı için, paranın maliyeti faiz olduğu için faizlerde bir yükseliş olasılığı ortaya çıkar. Ha, Merkez Bankası %36'yı artık yapamayacağız gibi görünüyor, bunu revize edelim derse o zaman farklı bir boyutta konuşmaya başlarız. O yüzden Merkez Bankası'nın burada bence en önemli odak noktası bu olacak. Faizlerdeki değişiklikten çok dediğim gibi öneriler çok önemli. Çünkü biz burada seçim sonrasında asıl yapılacak olan şeyleri görmek açısından bu beklenti bizim açımızdan değerli. Çünkü en son toplantıda verilen mesaj, biz bu hedefi koyduk, bu hedefi tutturmak için de çabalıyoruz. Şimdi değiştirmeyi düşünmüyoruz demişlerdi. Eğer bu değişiklik olursa o zaman farklı bir boyutta piyasa görürüz. Ama eğer burada ısrar ederlerse bunun tek bir yapılacak durum var. Parasal arzı inanılmaz derecede sıkmak. İnanılmaz demeyeyim de normalden daha fazla sıkmak diyeyim daha doğrusu. Bu sıkılaşma da doğal olarak faizleri 50 değil belki 50'nin üzerine çıkarabilir mevduat faizlerinde, ki zaten şu anda mevduatlarda 30 gün üzerinde, yani 45 veya 60 gün üzerindeki faiz vadelerde 50 faizler var şu anda zaten bankalarda.
Çok kısa, biz tabii kafayı böyle içeride kuma gömdüğümüz için tamamen yine kendi iç gündemimizle, meselelerimizle meşgul olduğu için hem işte içeride enflasyon, bir taraftan seçim derken bu hafta FED kararı da var çarşamba günü. Oraya dair birkaç cümle Nuri Sevgen, bir sürpriz, bir mesaj, bir sinyal, ne dersin? Onu da konuşmadan etmeyelim, haftanın ilk günü çünkü.
Ya orada çok güzel yürütülüyor her şey. Yani hakikaten çok güzel, çok temiz gidiyor her şey. Nasıl yani? Ne demek bu? Bir kere bir başkanlar çok iyi yönlendiriyor piyasayı, sürpriz olmasın. Çünkü merkez bankalarının istemediği şey, yani en azından gelişmiş merkez bankalarının istemediği şey piyasada oynaklığın, yani volatilitenin olmaması. Bu olmasın diye ellerinden geleni yapıyorlar. Bakın ne oldu? Merkez Bankası'nın hedef olarak aldığı işte haftalık işsizlik maaşı başvurundan tutun da gelen enflasyon dataları biraz tabii sıkıntılı yani olmaya başladı. Özellikle enflasyon tarafında beklentinin oldukça üzerinde gelen bir enflasyon vardı Amerika'da. Ama merkez bankaları orada da rahatlatıyor. Yani piyasanın çok aşağı gelmesini de engelliyor. Çok yukarı agresif bir hareket yapmasını da engelliyor. Benim gördüğüm bu toplantıda tabii faiz değişmeyecek ama burada Powell'ın vereceği mesajlar çok önemli olacak. Genel eğilim şu anda Mayıs'tı, Haziran'a kaydı faiz indirimi. Şimdi Temmuz'a doğru yavaş yavaş yönelmeye başladı gibi görünüyor. Faiz indirimi 3'tü.
2'ye inecekmiş gibi görünmeye başladı. Bu da piyasalarda oynaklığa göre. Baktınız ki piyasa biraz rahatsız olmaya başladı. Hemen güvercin mesajlar geliyor. Piyasa çok coşmaya başladı. Biraz daha şahin mesajlar geliyor. Piyasada volatilite olmasın da sakin sakin insanlara fiyatlamasını yapmışsın durumunda şu anda. Çünkü büyük bir likitte var. Yani Amerika'daki likitte öyle böyle likitte değil. Şöyle anlatayım ben size. Fed kurulduğundan 2008'deki o mortgage krizine kadar ki yarattığı bilanço 800 milyar dolardı. Yani 1 trilyon doları bulmadı, öyle diyeyim ben size. Bugün, yani bugün değil de geçtiğimiz günler 9 trilyon dolara kadar geçmişti bilançonun büyüklüğü. Yani siz 100 yıllık hareketi 100 yıl boyunca 1 trilyon dolar bile yapmamışsınız. Şurada 15 yılda 900 yıllık hareket yaratmışsınız likitte de. Doğal olarak bunu kontrol etmek, beklentileri kontrol etmekten geçiyor. Bu Bernanke'nin yaptığı ve şu anda devam eden bir süreç ve doğru da yapılıyor. Şu anda biraz bunlar Avrupa tarafı şikayetçi, ECB tarafı faizlerin yüksek kalmasından şikayetçi ama bu denge tahmin ediyorum Haziran Temmuz'a kadar sürecek mesajları bu çarşamba gelecektir diye düşünüyorum ben Powell'dan.
Yatırım Finansman.